Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Koca Kafa EKPS Kurs ve Yayınları, Matematik Öğretmeni Gazi Hoca. 24 Eylül 2025 Çarşamba. Öncelikle sesimin tonundan dolayı atlatmaya çalıştığım bir türlü atlatılmayan grip nezleden dolayı sesim kısık çıkıyor, hırıltılı çıkıyor. Özür dilerim. Evet, EKPSS ile ilgili Türkiye'de her zaman bir numara Koca Kafa Uzaktan Eğitim. Videoyu başlarken farklı il ve ilçelerde belediyeler gözetiminde ücretsiz EKPSS kursları düzenleniyor. Bunlar güzel çalışmalar. Verimli olması için sizler de bulunduğunuz il, ilçelerde bu kurslar açılıyor, oralara başvurun. Fakat oradaki bu kursları açan sürekli eğitim merkezleri veya belediyenin eğitim birimlerindeki kişiler çok fazla işi bilmiyorlar ve araştırmada yapmıyorlar. Genelde genel sınıflar açıyorlar, herkesi oraya dolduruyorlar. İlk iki haftadan sonra çok büyük bir devamsızlık oluyor. Son haftada zaten son haftalarda, son aylarda da 5 kişi, 6 kişi kursa devam ediyor. 80 kişilik, 90 kişilik. O yüzden bu tip kurslar açılıyorsa en azından internette süreci takip etsinler, işi bilen kişilerle açılsınlar ve bizlere ulaşan her tür kurs merkezine, sürekli eğitim merkezine biz destek olmaya çalışıyoruz. Bizden yayın alsın almasınlar. En azından teorik, pratik bilgiler veriyoruz. Sizler de bu konuda bulunduğunuz il, ilçelerdeki belediyelerin açmış olduğu ücretsiz EKPSS kurslarını takip edin ve onları yönlendirmeye çalışın arkadaşlar. Faydalı olsunlar. Çünkü bu sınava her yıl 15.000 kişiden fazla insan giriyor. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ben konuşurken lütfen soru sormayın. Konuştuktan sonraki süreçte sizlerden soru cevap alacağım. Ama şu an için lütfen soru sormayın. Daha iyi olur. Yani soru sormasanız çok çok daha iyi olur. Evet, buyurun.
Merhaba hocam, kolay gelsin.
Biz bilgi almak amaçlı geldik KPSS kursu için.
Şu anda canlı yayındayım. Bir 10 dakika oturabilir misiniz?
Tamam.
Şöyle orada da oturun, burada da oturabilirsiniz.
Buyurun buyurun.
Hı. İçeride kantinimiz var sağda.
Tamam.
Arkadaşlar şunu ifade edeyim. EKPSS kursları herkes açsın, herkes hazırlansın. 2026 EKPSS'ye yaklaşık olarak 135 bin kişinin başvurması planlanıyor. Ve 2026-2028'den sonraki süreç biliyorsunuz Türkiye'de seçimlerin olduğu bir süreç ve bu süreçte herkes alımlar çok fazla olacak diye dört gözle bu tip yılları bekliyorlar. Sayı bir bakmışsınız 150 binli kişileri aşmış olabilir. Bu sınavda torpil yok. Tekrar şunu söyleyeyim. Bu sınav puan önceliğinin olmuş olduğu bir sınav. Yani yüksek puanlı olanlar atanıyor. Tabi branştan branşa göre farklılık değişebiliyor. Bir İmam Hatip mezunu, bir Diyanet İşleri Başkanlığı'nda veya bir ilahiyat mezunu 70'li puanlarla atanırken Fen Lisesi fizik öğretmeni olsun 88 ile 89'la atanamayabiliyor. Kadroya bağlı, nitelik kodlarına bağlı bir durum. O yüzden de şöyle yapalım arkadaşlar. Benim bir misafirim geldi. Bu yayının devamını saat 5'te tekrar bir araya gelelim ve orada daha rahat olur. Artı yanımdaki arkadaş da burada, o saatte burada olur. O bakar. Ona göre değerlendiririz. Kendinize iyi bakınız.